Yaşandı. Kendi adıma bir tatsızlık yaşandı. Yani ben Elazığspor maçı için geldim.
Evet.
Gelmeden Mücahit kardeşim de diğer tribün liderleri de beni aradılar kardeşlerim. Dediler ki abi son gece maçımız 16 tane İmparatorluğun, Türk Devleti'nin bayraklarını bir kareografi yapacağız.
Aynen. Ben de maçtaydım Sayın Vekilim.
Ha şimdi böyle bir koreografinin olduğu bir programda ben gitmeden önce biraz işkillendim yani açıkçası ben yani sokağı da tribünü de çok iyi bilen birisiyim. İl başkanımıza dedim ki ya başkanım harbi konuşalım şimdiden müzikleri hazırlasınlar. Bayrağı falan kaldırırken Türkiye'mi çalalım. Yani Şehitler Ölmez'i çalalım.
Evet.
O tarz parçaları çalalım. Hani Elazığ'da bu ambiyans var. Biz tribüne gittiğimizde genelde bizim kardeşlerimiz zaten Elazığspor tribünü bugün dünyada sadece Tebriz'de Türk Traktör tribünü bozkurt yapar. Bir de Elazığspor tribünü bozkurt yapar.
Evet.
Bakın bu benle, sizle, bir başkasıyla ilişkisi olan bir şey değildir. Parti ayrımı gözetmeksizin herkes bozkurt yapar.
Doğru.
İstiklal Marşı'nı okurken de yapar. Başka şarkılar söylerken de yapar. Marşlar söylerken de yapar. Şimdi biz bugün gelmeden önce il başkanımıza söyledim. Dedim ki ya bir konuş dedim hani müzikleri hazırlasınlar dedim başkanım. Hani problem olmasın.
Evet.
20 dakika kala başladılar bunlar sağa sola kıvırmaya. Ya işte bu müzik yok bizde şey yok, flash bellek yok, yok bizde bilmem ne yok.
Evet.
Böyle gerçekten ipe sapa gelmez. Böyle hakikaten yakışmayacak. Böyle yalan desen yalana yakışmayacak. Yalana hakaret olacak. Böyle ucuz bir tabi. Biliyorlar biz geleceğiz. Tribünde bize biraz kıymet veriyor diye, kardeşlerimiz bize değer veriyor diye. Yaklaşık 20 dakikada benim 10 tane kardeşim aradı. Bir Ölürüm Türkiye'mi çaldıramadık. En son ben belediye başkanımızı aradım. Dedim ki bunlar Ölürüm Türkiye'mi çalmıyorlar başkanım, niye çaldırmıyorsun? Hemen müdahale ediyorum dedi. Beklediler hakem sahaya çıkacağı anda yani 20 saniye kala ölürüm Türkiye'm diye bizi kandırıyorlar yani.
Evet.
Mevzu o. Yani bizi kandırıyorlar. Onu ayarladılar. Ondan sonra çıktık.